Oyun. Volkan kaptırdı topu. Melo, bir hata Melo'dan bu kez. Volkan'ın pası Bekir. Bekir'in vuruşu yandan dışarı.
Melo'nun büyük hatası yalnız.
Melo'dan büyük bir hata. Bursaspor ikinci gole çok yaklaştı. İşte Bekir kaleyi de cepheden gören bir pozisyon ama çerçeveyi tutturamadı. Bursaspor teknik sorumlusu İrfan Buz pozisyonu böyle izledi. İbrahim oynayın diyor Mustafa Kamil Abitoğlu. Sabri topla birlikte hareketli şimdi İzzet Hajrovic. Hajrovic'ten Snyder'e. Snyder Hajrovic'in biraz gerisine düştü pası. Taç. Bursaspor'un topa son müdahale İzzet Hajrovic'ten diyor yardımcı hakem Cem Satman. Bu arada kaptan İbrahim yerden kalkamadı. Bir yandan da Mustafa Kamil Abitoğlu'na bir şeyler söylüyor. İşte bu pozisyonda yerde kalmıştı İbrahim. Bir değişiklik daha Bursaspor'dan Ozan Tufan oyuna giriyor. Volkan kenara geliyor. 3 değişiklik hakkını da böylece kullanmış oldu İrfan Buz. Bursaspor takımı 74. dakikada değişiklik haklarını tamamladı. 2-1'lik üstünlüğü devam ediyor Galatasaray'ın. Normal süre olarak maçta son 16 dakika değerli futbol severler. Son olarak 2004-2005 sezonunda finalde Fenerbahçe'yi yenerek Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmıştı Galatasaray. Bursaspor 2 sezon önce finalde, kupanın finalinde Fenerbahçe'ye mağlup olmuştu. İki takımı karşı karşıya getiren mücadelenin ilk ayağında artık son bölüm yaklaşıyor. Alex Telles ceza sahasında Burak var. Şimdi Hajrovic yerde kaldı. Kartını Hajrovic'e çıkartacak öyle zannediyorum ki. Mustafa Kamil Abitoğlu sarı kart. Hakemi aldatmaya yönelik hareketten dolayı İzzet Hajrovic'e.
Bakalım pozisyonu. Ki evet, haklı.
Mustafa Hoca iyi yakalamış.
Haklı ki vuruş ortamı müsait yani, vurabilir. Veya topu tutabilir.
75. dakika son çeyrek saatlik dilim değerli futbol severler. 2-1 önde Galatasaray. Ama kupa maçlarında deplasmanda atılan gollerin önemini de tabii bilmem hatırlatmaya gerek var mı?
Taç atışını Galatasaray takımı kullanacak. Alex Telles gitti taç atışını kullanmaya. Burak'a yapılan hareket faul Sivelli tarafından. Dakikalar ilerledikçe gerginlik de artıyor oyun alanında. Galatasaray'da Selçuk'un sakatlanarak kenara geldiğinde hatırlatalım. Sneijder çok iyi sıyrıldı rakiplerinden. Wesley Sneijder, Burak'la duvar pası. Sneijder açtı ayağından topu. Frey.
Galatasaray'ın ikinci yarıdaki en organize hata, en güzel hata yani.
İyi geldi Galatasaray.
Evet.
Burada Sneijder müthiş sıyrıldı rakiplerinden. Duvar pası, topu alırken biraz ayağından açıyor ve pozisyonunu kaybediyor Wesley Sneijder.
Çok süratliydi pozisyon.
Ferhat. Ferhat. Ayak koyan Sabri. 77. dakikaya girdik. Galatasaray'ın 2-1'lik üstünlüğü devam ediyor. Taç atışını Taiwo ile kullanacak Bursaspor. Taiwo Belluschi'ye doğru oynadı. Şimdi Şener. Şener Umut'un yanından sıyrılma uğraşında. Umut ortayı yaptırmadı. Taç Bursaspor'un.
Şimdi 2-1'lik skor Bursa için bir avantaj gibi görünüyor. Yani evinde 1-0'a biliyorsun tur atlıyor. Ama Bursa mesela oyunu oynamaya devam ediyor. Keyif veriyor.
Evet.
Galatasaray yani 2-1 acaba sıkıntı olsun diye oyunu tutmuyor. O da oynamaya çalışıyor. Yani bize iki takım da gerçekten iyi bir maç izlettirdiler bugün. Pozisyon zenginliği, mücadele, tempo güzeldi.
Taç atışını kullanacak Bursaspor. Sol tarafta Ferhat'ın bulunduğu bölgeye doğru bir pas düşüncesi. Sabri girdi araya. İzzet Hajrovic. Yeniden Sabri'ye doğru. Sabri aldı topu. Yanında Ferhat. Şimdi yeniden Hajrovic. Ondan Burak'a doğru. Burak gol pozisyonunda. Burak Frey. İkinci hamle dışarı. Burak çok önemli bir fırsattan yararlanamıyor. 78. dakikada.
Hajrovic'in pası çok güzeldi. Şimdi tabii burada ilk girdiği anda vursa gol olabilir. Yanaştıkça kaleye, kaleci alanı daraltıyor.
Frey açıyı kapattı.
Evet.
İkinci kez şansla buldu Burak ama tutturamadı.
O düşerken vurduğu bir pozisyon.
Dengesi kaybolmuştu. Bir kez daha izliyoruz işte pozisyonu. Savunmanın arkasına böyle sarktı Burak. Frey iyi çıkartmış. Onun da hakkını vermek lazım.
Tabii. Köşeyi iyi kapatmış yani.
Bursaspor serbest vuruşu kullandı. Sercan'ın bulunduğu bölgeye doğru Semih kademede. Taç Bursaspor'un, Şener gidiyor taç atışını kullanmaya. Bir taç daha.
Galatasaray'ın 2 dakika içerisinde gerçekten iki tane net pozisyonu var. Sneijder ve önemli fırsatları var.
Önemli fırsat tabii. Ozan. Şener bu arada bir tehlikeli hareket belirledi Mustafa Kamil Yavuzoğlu. Sneijder vuruşu yaparken rakibin 9-15'e açılmadığı yönünde bir itirazı var. Bu arada Bursaspor oyunu başlattı bile. Şamil vurdu, şansını denedi. Ceyhun'dan sekti top. Kademede Sivelli biraz sanki telaşlı ya da gergin oynamaya başladı Galatasaray takımı. Bekir.
Tabii hızlı oynamak isteyince rakip de ona izin vermedi.
Ceyhun'a yapılan hareket faul. Mustafa Hoca da zaman zaman ama bazı pozisyonlarda bu futbolcuların itirazlarına sanki zemin hazırladı. Semih'ten Sabri'ye. Yeniden Semih. Sabri için hızlı bir top ama Burak gitti o bölgeye. Yardımcı Burak İbrahim'e yaptığı harekete faul dedi. Tribünlerden yükselen sesler öyle zannediyorum ki sizler de duyuyorsunuz.
Mesela tabii hakem kararlarının saha içerisinde standart olması lazım benzer pozisyonlarda. Demin mesela Melo topu attı, kart gördü. Hatırlarsan. Şimdi Sercan attı, görmedi. Yani bazen hakemler şaşırıyor. Demin mesela o kartı vermemiş olsa burada Melo sarı kart gösteriyor. Öyle değil mi?
Bursaspor Beluşi ile geliyor. Bir derinlemesine pas Beluşi'den. Semih araya girdi. Karşıladı topu. Hajrovic ve Ceyhun. Yeniden İzzet Hajrovic. Hajrovic sıyrıldı rakibinden. Sercan pozisyonu bozma uğraşında. Sercan faul yaptı ve sarı kartı görüyor.
Sarı kart Sercan Yıldırım. İşte bu pozisyondan sonra
Şimdi temin bak anlattığım kart olayı olsa bunu Sercan yapmaz.
Yekta oyuna dahil oluyor Umut'un yerine. 35 numaralı formasıyla Sabri Hajrovic. Yekta orta şansı aradı. Rakipten sekti top Şener. Beluşi. Ozan'ın koşu yoluna doğru Alex Telles. Kademede kalecisine döndü Muslera. İbrahim Freyl oynadı. Dakika 82 artık. 82. dakikayı da doldurduk. 83. dakikanın ilk saniyeleri değerli futbol severler.
Şimdi Mancini tek forvete döndü. Yektay orta alanı yani sonuçta
Doğru bir değişiklik mi sizce? Yani artık gole ihtiyaç duyulan dakikalar, tabii forvet illa gol demek değil ama
şimdi sevgili Ender 2-1 bir skor yani sonuçta.
Umut da gole yakın bir isim. Bir avantaj mıdır diyorsun?
Avantaj tabii yani. Matematiksel olarak bir avantaj. Haklı olarak Mancini de orta sahayı güçlendirmek istedi Yektay'la.
Ceyhun'un pası Hajrovic için çok hızlıydı.
Bir de Selçuk çıkmış o bölgeden. Zaten Hajrovic var, Sneijder var, Burak var yani. Üçlü var forvet.
Ben Selçuk çıkarken belki Yekta'yı düşünür diye açıkçası aklıma gelmişti ama orada o değişikliği farklı şekilde kullandı İtalyan hoca. Taybo bu arada Bursaspor da bir vites düşürdü. Biraz daha kontrollü oynamaya başladı.
Şimdi Galatasaray çok önde oynayınca İrfan Hoca haklı olarak çabuk oyuncuları, Ferhat gibi oyuncuyu soktu yani bir ölçüde. Rakip defans Sercan'ı yani bu tür çabuk oyuncular, sprinter oyuncular.
Sercan'ı oyuna soktu. Sneijder son bölümde gol arıyor Galatasaray. Burak'a gelmedi. İbrahim kademedeydi. Melo indirdi. Sneijder'den önce kafayı vuran Şamil. Şimdi karşı atak şansı Bursaspor için. Sıyrıldı rakibinden Ozan. Ama ikinci hamleyi yapamadı. Bu arada Melo'nun da tehlikeli olabilecek bir hamlesi vardı orada. Bekir sağ tarafa doğru gönderdi. Şener için hızlı bir top ama Şener de hızlı bir oyuncu. Teles topu dışarı yolladı. Taç Bursaspor'un.
84. dakikayı geride bıraktık. Sevgili futbol severler, değerli ATV izleyenleri, maçtan sonra A Haber'de Kupa Günlüğü programını hatırlatalım bir kez daha. Bu arada Beluşi'nin vuruşu üstten dışarı gidiyor. Erman Toroğlu'nun konuk olacağı Kupa Günlüğü programında hem bu maç sonrası röportajları, hem maçla ilgili değerlendirmeleri, hem de tartışmalı pozisyonların yorumlarını bulabileceksiniz A Haber ekranında. ATV ekranında da sevilen dizi Kaçak ekrana gelecek. Hemen hatırlatalım.
Bugün Bursa defansında bak izliyoruz, İbrahim hatasız oynadı diyebiliriz yani.
Sivelli vurdu kafayı. Tempo düştü son bölümde. O Galatasaray'ın bulduğu iki pozisyonun sonrasında şimdi Sneijder Yekta'ya doğru gönderme düşüncesinde topu Taiwo karşıladı. Taç atışıyla başlatacak oyunu Galatasaray. Sabri Yekta ile oynadı. Yeniden Sabri. Burak'a doğru gönderiyor. Sivelli karşıladı. Beluşi'den seken top Sneijder'de. Şimdi Felipe Melo. Melo vuracak. Beluşi önünde set oluşturdu. Ceyhun. Atak devam edecek Galatasaray. Bu kez sağ kanattan yükleniyor. Hajrovic. Pası Yekta'ya. Son çizgide Yekta. Ortasını yaptı. Kafa vuruşu dışarı. Burak vurdu kafayı ama kaleyi tutturamadı. Müsait pozisyondaydı Burak. Ama bu pozisyonda kendisinden beklenen vuruşun çok ötesinde bir vuruş çıkarttı.
Golcü bir vuruşu değil.
Taç atışı Galatasaray'ın, dakikalar hızla tükeniyor. 87. dakikaya girdik. Değerli futbol severler, İstanbul'da Türk Telekom Arena'da Galatasaray'ın 2-1'lik üstünlüğü var. Ve sağ kanattan Sabri ile geliyor sarı kırmızılı takım. Hajrovic, Ceyhun, tek toplar Yekta. Son müdahale Bekir'den diyor yardımcı Cem Satman. Taç atışı Galatasaray'ın. Yekta Sabri'ye bıraktı. Burak, Yekta yeniden Burak'a doğru. Kademede o bölgede Şamil var. O da orta sahanın çalışkan ismi Bursaspor'da.
Bugün o da iyi oynayan oyunculardan biri.
Sabri taç atışını kullanacak. Melo'ya doğru gönderdi. Yine Şamil girdi araya. Beluşi topu söken Sabri en geriye Hakan Balta'ya döndü. Bütün hatlarıyla rakip yarı alandaydı Galatasaray. Hakan bir kez daha Bursaspor yarı sahasına topla birlikte geçti.
Teles taç atışı Galatasaray'ın. Dakika 88. Sneijder kendisini gösterdi. Wesley Sneijder ortasında yaptı. Taiwo serin kanlı göğsüyle kalecisi Frey'e bıraktı. Şimdi Ferhat'ın önünde boş bir alan var. Semih o alanı kapatma uğraşında. Ferhat, Semih mücadelesi. Orta geldi. Gol pozisyonu. İkinci hamle, top ağlarda gol. Top ağlarda gol. Bursaspor Bekir'le beraberliği yakalıyor. Türk Telekom Arena'da müthiş bir sevinç var Bursasporlu futbolcularda. Yedek kulübesi İrfan Hoca işte. Bursasporlu az sayıdaki taraftar böyle seviniyor. 88'de geldi Bursaspor'un beraberlik golü. İşte pozisyon, bir şans anı Bekir içinde ve 88'de 2-0 yenik durumdan 2-2'lik beraberliği yakalıyor Bursaspor.
Sürpriz bir hücuma kalktı. Sabri buradan geriye dönemedi. Ve Ferhat dedik ya çabuk oyuncu. İrfan Hoca onun için soktu götürdü. Semih karşılayamadı. Akabinde pozisyon gol oldu yani. Şimdi maç 2-2 düşün.
İşte Bursaspor yedek kulübesi beraberlik golüne böyle seviniyor İrfan Hoca da. Gidip futbolcuların sevgi yumağına böyle katılıyor. 2-2'lik beraberlik var arenada. 11'de Sneijder'le öne geçmişti Galatasaray. 40'ta Selçuk'un penaltısıyla fark 2'ye çıkmıştı. Şimdi bir kontratak şansı da ama bayrak havada. Bayrak havada. Sercan için bayrak havada. Bu arada Muslera ile Sercan arasında bir gerginlik. Sarı kart Sercan'a ama benim notlarımın arasında Sercan'ın sarı kartı var. Kırmızı çıkması lazım, evet. Sercan kırmızı kartla oyun dışında. Sercan Şestan yerine oyuna ikinci yarıda dahil olmuştu. İkinci sarı kart ve kırmızı kart oyun dışında kalıyor. 90. dakikada Sercan Yıldırım işte bu pozisyondan sonra. Bu arada yerde bir Bursasporlu Bekir, ayağına kramp girmiş olsa gerek. Sercan burada oyunu durdurduktan sonra Mustafa Kamil Abitoğlu topu kaleye gönderince ikinci sarı karttan kırmızıyı gördü. Bu arada tribünlerde gerginlikler var.
Bursaspor yedek kulübesinin bulunduğu bölgeye doğru bazı müdahaleler oldu. Galatasaray geliyor son bölümde. Sneijder'den önce Şamil araya girdi. İkinci hamleyi de yaptı Şamil. Bir kontratak şansı da Bursaspor için. Bu arada 90 artı 4'ü işaret ediyor Tayfur Özkan. 4 dakikalık uzatma. Yekta, Hajrovic, Semih, tribünlerden yönetim istifa sesleri yükseliyor. 90 artı 1'de. Melo, Sabri ortayı yaptırmadı o bölgede. Ferhat bir orta daha. Alex Telles oradaydı. Wesley Sneijder aldı şimdi. 90 artı 1'i de geride bıraktık değerli izleyenler. Ceza sahasına bir orta daha geldi. Frey için kolay top. İlk yarıyı 2-0 önde tamamlamıştı Bursaspor. Galatasaray adına belki kalesinde pozisyonlar vardı ama skor anlamında her şey iyi gidiyordu. Ne var ki ikinci yarıya golle başladı konuk ekip. Ardından 88'de Bekir'in golü.
Mancini de taraftarla diyaloğa girdi.
2-2'lik beraberlik.
Sordu Mert'e ne diyorlar diye. Herhalde istifa sesini duyunca içeri giriyorum. Şimdi eliyle bir şeyler yaptı yani.
Türk Telekom Arena'da gergin anlar değerli futbol severler. 2-2'lik beraberlik var Ziraat Türkiye Kupası yarı final ilk maçı. 90 artı 3. dakikaya girdik artık. Wesley Sneijder topu dışarı gönderdi. Bu arada daha öncesinde bir serbest vuruş düdüğü vardı Mustafa Kamil Abitoğlu'nun. İşte bu pozisyonda Ceyhun ve Beluşa arasındaki mücadelede Sivelli kullanacak serbest vuruşu. 90 artı 3. dakika. 2-2'lik beraberlik var Türk Telekom Arena'da. Hemen hatırlatalım, yarın akşam Eskişehirspor Medical Park Antalya Spor maçı 20.30'dan itibaren yarı finalin diğer ayağı A Haber ekranlarında olacak. Belki de son bir şans Galatasaray için. 90 artı 3. dakikada son anlar. 4 dakikalık uzatma işaret edilmişti. Alex Telles 2-4-5 Galatasaraylı ceza sahasına sokuldu. Taiwo karşıladı topu. Felipe Melo. Melo bıraktı. Sneijder. Sneijder vurdu, savunmadan sekti top. Korner. Galatasaray bütün hatlarıyla geliyor şimdi Bursaspor ceza sahasına.
Muslera da kendi yarı sahasının ortasına kadar geldi. 90 artı 4. dakika. Köşe vuruşu kullanıldı. Frey'in tek yumruğu. Sabri bir ortada, ceza sahası. Sivelli karşıladı. Yekta bu kez. Son anlar artık mücadelede. Yekta yerde, serbest vuruş diyor Mustafa Kamil Abitoğlu. 90 artı 4. dakika. Son şans Galatasaray için. Türk Telekom Arena'da 2-2'lik beraberlik var. Ters ayaklı, sol ayaklı Alex Telles topun gerisinde. 7 Galatasaraylı futbolcu ceza sahasında. Telles'in ortası, bir karambol, penaltı beklentisi, oynayın diyor Mustafa Kamil Abitoğlu. Muslera ceza sahasının dışına kadar çıktı. Aynı anda Mustafa Kamil Abitoğlu 90 dakikayı noktalayan düdüğü çaldı.
Pozisyon.
Galatasaray 2, Bursaspor 2. Maçın skoru, Galatasaraylı futbolcular itiraza devam ediyor. İşte son pozisyon bu. Tribünlerden yönetim istifa sesleri yükseliyor.
Bu penaltı bilgisi yok.
Maç 2-2 sona erdi. Her şey vardı. Kırmızı kart, penaltı, tartışmalı pozisyonlar ve 4 gol. Türk Telekom Arena'da yarı finalin ilk maçında Galatasaray'la Bursaspor 2-2'lik skorla yenişemedi. Az sonra yeniden birlikte olacağız.